Arkadaşlar herkese merhaba. İyi geceler. Ben geldim. <laughs> Daha doğrusu fırsat bulduğum için geldim. Herkese iyi geceler dilerim. Bol şanslar dilerim. Yarın 14 Ağustos 2020 ben size tam 11 tane tek veriyorum. 11 tane. Belki dünya tarihine geçeceğiz. Belki Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz. Ama yarın size İstanbul ve Bursa toplam 11 tane tek veriyorum. Beni iyi dinleyin. Kulaklarınızı açın. Yarın ekmek yeme günü diye düşünüyorum. Söylediğim her şeye dikkat edin. Yarışları anlatıyorsam ona dikkat edin. Ondan sonra kafanızda kurcalayın, muhasebesini yapın, kupona yazın ve kazanın diyorum. Yarın yani video atacağım bugün olacak. Saat şu anda 22.16. İlk tekimden ben başlamak istiyorum. Yarın Bursa ilk tekimden ben başlamak istiyorum. Günün Bursa'da 8. koşusunda Maiden bir yarış var. 2 yaşlı İngilizler Maiden. Mesafe 1200 metre çim. Bölünen Maiden'ın bir ikinci kısmı. Burada 11 tane at start alıyor. Mesafe 1200 metre çim. Burada ben 10 numara Miss Arya'yı, Miss Arya Tex veriyorum sizlere. 10 numaralı Miss Arya tek veriyorum. Tek tek tex diyorum. Neden diyorum? Hemen size söyleyeyim. Burada Sarı Mermi koşmamış. Crazy Maku koşmamış. Yeşil Işık hiç koşmamış. Miss Arya kul kızını ve bu yarışta koşan vahşi çocuğu geçmiş. O yüzden yine bence geçecek. Yarın Miss Arya kafayı da alsa, tercihli start alıyor. Bekleme de yapsa yarın Miss Arya bana göre günün bankosu. Yani tek istiyorum sizlere. İşimiz Nurettin Şen'e kalmış. Kafayı da alsa beklese de yani bana göre kazanır. Yarın Miss Arya tek. Burada kim kafaya çıkarsa çıksın Miss Arya ikinci gider. En kötü üçüncü gider veya bekler ama yarışı kazanır. Grup çok kötü, çok uygun, çok vasat. O yüzden burada Miss Arya benden sizlere günün birinci bankosu. Geldik 7. koşuya. Çarpma 5 bir mücadele, 3 yaşlı Araplar, mesafe 1200 metre çim, toplamda 7 at start alıyor. Açan Adam ve İlk Aşk ekürü burada. Burada da tam 35 gün dinlenen, yarış seçilerek koşturulan 2 numaralı Ozgan'ı ben size tek veriyorum. Bu at önde gidiyor. Yarın Uluöz ya da Kaçan Adam kaçmak isterse Ozgan onu takip edecek. Özak Bey onu takip edecek. Ama Ozgan gerçekten çok iyi yerlere gelecek. Hatta kısa vade atı, açık yarış atı olacak bana göre.
Burada 2 numaralı Ozgan'ı sizlere ikinci tek olarak veriyorum. Bu da benden ikinci tek olarak sizlere gelsin. Yarış nasıl giderse gitsin benim için fark etmiyor. Burada Ozgan kazanmaya yakın. Günün ikinci teki Ozgan. Geldik üçüncü teke. 6. koşu handikap 16, 4 yaşlı Araplar, mesafe 1800 metre çim, toplamda 10 start alıyor. Bay Patron ve Dalbastı Eküri. Dalbastı'yı geçin. Burada Bay Patron kullanması zor bir at. Ben Bay Patron'un ikinci olduğu yarışta hipodromdaydım. Duyduğum şeyi de söyleyeyim sizlere. Bay Patron bazen isteklere cevap vermiyor. Mesela sen diyorsun ki sağa git veya sola git. Veya sen sprinte kalkıyorsun şu an. Ben vites değiştiriyorum. Vites değiştir. Ama <clears throat> Bay Patron bunlara hep cevap vermiyor. Ama yarın ne olursa olsun burada 2 numaralı Bay Patron bana göre kazanmaya yakın tek isim. İstanbul'dan Bursa'ya gelen at her zaman kazanır diyorum ya. Bu at buraya kazanmaya gelmiş. Yarın Bay Patron bana göre tek tek tek. Bu da benden 3. tek olarak sizlere gelsin. Yani gruba baktığım zaman Ayliz var, Sinoplu Merve, Yahya Bey Gülü var ön planda. Ama Bay Patron İstanbul'dan geldiği için bunları ipe dizmesi lazım. Yarın Bay Patron bana göre yarış nasıl giderse gitsin benim umurumda öyle değil. Bana göre kazanacak isimlerden birisi Bay Patron tek tek tek. Rakip yazan yazsın. Zaten şimdi şöyle söyleyeyim. Ben 10 tane tek veriyorsam kendime 2 tanesini tek atıyorum. Siz de kendinize 2 tanesini tek atın. Üçüncüyü yıkın veya dördüncüyü yıkın. Veya üçüncüyü tek atıyorsanız 3 ayağı kapatın. 10 lira 20 lira altılı yakalamak kolay değil. 50-100 lirayı gözden çıkarın. İnanıyorsanız, güveniyorsanız oynayın, kazanın. Benim AGF ile işim yok bu arada. Yarın Ozgan favori çıkacak muhtemelen. Miss Arya favori çıkacak muhtemelen. Bay Patron muhtemelen favori çıkacak. Benim umurumda değil. Ben size AGF'de 10. atı Uğur Sel'i tek veriyorsam, Cumhuriyeli 32 ganyan 2 atla veriyorsam, Alatay'ı 8. at mı 7. at mı tek veriyorsam, bugün Tron diye bir at var. Tron. Müslüm Çelik. Gold Road'ın peşine düştü, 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 düştü. Gelmemek için ikinci oldu. Ben Tron'u tek veriyorum. Türkiye'nin teki 8 numara Kinneret. Ben Tron'u tek veriyorum. Geliyor ikinci oluyor. Niye? Müslüm Çelik yüzünden. Geliyor, geliyor, geliyor. Bırak kardeşim gitsin Gold Road. Kinneret'i ile aynı dereceye sahip. Bırak kaçsın gitsin. Sana ne Kinneret'ten?
Sen ikinci git. At aşırı seri bir at değil. Grupta seri at yok diye ben kafayı alır diye düşündüm. Tron'u o yüzden verdim. Almaya çalıştı. Uğraşma. 100-200 metre bir at seni sürüklüyorsa, Innovation gibi at seni sürüklüyorsa kafayı almaya çalışmana gerek yok. Tempo kaybedersin. Teşvik yüzünden geriye düşersin. İlk dörde giremezsin. Derecesiz kalırsın. Yani ben burada Tron'u tek verdim. %5'e koşuyordu. Türkiye'nin tekinin olduğu yerde Uğur Sel'i 10. at tek verdim. Bunlar biri heyecan yaptı. Biri de illaki üzerine gitti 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 kaybetmek için. Geldi ikinci oldu. Öbürü de ikinci oldu. Kafa, boyun, burun neyse. Ben ne yapabilirim buna? Ata ben bilmiyorum, hazırlamıyorum. Ama ben böyle atları bulduğum zaman gelince ben üzülüyorum. Ben bedavaya yatmak istemiyorum. Veya insanları bedavaya yatırmak istemiyorum. Yarın da bu bay patron Özgan, Miss Arya kazanmaya yakın. Jockey hata yaparsa benim yapacağım hiçbir şey yok. Ben yarın Miss Arya'yı kendime tek atacağım. Yemin billah olsun tek atacağım. Veya size verdiğim tekleri düşünün. Bir şablon atıyorum mesela tuttu diye. Bakın o şablona. Size verdiğim 5 liralık kuponda, 5 liralık kuponda hepsi 1. 2. 3. at değilse veya 4. at değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben o 5 liralık kuponu size veriyorum ya. Şablonumu küçültüp veriyorum. Ve size verdiğim o 5 liralık kupondaki atların hepsi şablonda var. Ya da Uğur Sel'i 10 atta verip ben kendime tek yazmıyorum. Kendime tek yazıyorsam size tek veriyorum. O yüzden kötü yorum yapanlara duyurulur. Takip etmek zorunda değilsiniz. Ben zorla oynatmıyorum. Ata ben bilmiyorum. Ben antrene etmiyorum. Ben inisiyatifi kullanmıyorum. Ben analiz yapıyorum. Size söylüyorum. İhtiyacı olan baksın, seven baksın, takip etmek isteyen baksın. Onun dışında kimse bakmasın. Üçüncü teki de verdim. Geldik dördüncü teke. <clears throat> Üçüncü koşu şartlı 5, kısrak, yamak 2, 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim. Burada Tomiris'in ayarında at yok. Yok kardeşim. El değiştirmiş. Satmış İbrahim Aracı. Uğraşmıyor adam. Adamın 6 trilyonluk, 5 trilyonluk, 4 trilyonluk atı var. Adam açık yarış atları istiyor. Seviyor. Uğraşmıyor. Bak satmış ya da bilmiyorum. Başka bir şey diyemem. Tam emin değilim. Bilgisini almadım. Gördüm öyle. Özkan Bayraktar yazıyor. Yazsın, önemli değil. Ama muhtemelen satılmış. İbrahim Aracı'nın atı kimsenin adına koşmuyor. Burada Tomiris 2000 metrede Bursa'da kazandı. Ha, Körebe saldırdı o gün ona. Yarın da Körebe saldıracak. En ciddi rakibi Körebe. Ama yarın Tomiris çok sık koşsa da önemli değil. İbrahim Aracı acımıyor çok fazla. Hani 15 gün, 20 gün, 30 gün dinlensin demiyor. Koşturuyor. Yarın da Tomiris bu grubu ipe dizmesi lazım. Dördüncü tek bu. En ciddi rakibi Körebe. Körebe de sık koşuyor. Bir gözü kör ama çok iyi koşuyor. Yarın Belki Tomiris Körebe ayırırlar grubu. Belki Tomiris kazanacak, belki Körebe kazanacak. Hatta belki Daniel Doğutur'a bile gün doğabilir, bir şey diyemem. Ama burada Tomiris tek çıkıyor. En ciddi rakibi Körebe tek çıkıyor. Burada ben 2'yi de tek vereceğim. Dördüncü tek olarak veriyorum. Onun dışında Kopahia ikinci koşu Maiden. Bu at meydanlara dolaşmıyorsa, para toplamıyorsa bu grubu geçmesi lazım. Üzerindeki adam kim? Halil Altın. Kötü bir pilot mu? Değil. Anlaştığı atları iyi getiriyor. Yarın Kopahia Maiden'da para toplamıyorsa bu grubu geçmesi lazım. Artık yeter. Ben bir şey demiyorum. Burada da size Kopahia'yı tek veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. tek olarak Kopahia'yı veriyorum burada. Yine söylüyorum. Benim AGF ile işim yok. Uğur Sel'i unutmayın. Alatay'ı unutmayın. Veya İstanbul'da verdiğim 7 tane teki unutmayın. Bilmeyen insanlar, tanımayan insanlar boş yorum yapmasın. Ben ihtiyacı olanlar, beni sevenler, takip edenler için bu yorumu yapıyorum. Bu paylaşım yapıyorum. O yüzden anlamıyorsun altının ağzından bana yorum yapma. Veya ben Kanal D'ysem, ben Star TV'ysem aç ATV'yi, aç Fox TV'yi izle. Beni izleme. Bu 1, 2, 3, 4, 5. tek. Günün ilk ayağı birinci koşusu, birinci Bursa'nın birinci ayağı. Burada da S Anadolu kaçacak. Onu takip edecek hiç kimse yok. Bu at kötü bir at değil. Grup kötü bir grup bana göre. Ben hiç sevmiyorum bu grubu. Öyle söyleyeyim. Ama burada S Anadolu Halef katıyla iyi anlaşıyor. Halef katı ortalıkta yok. 3-5 yarış, 10 yarış at getirip piyasadan yok oluyor. Anlamıyorum. Kendisiyle görüştüm, tanıştım, dükkana da geldi. Yani Allah yolunu açık etsin. Ama nedendir bu form düşüklüğü veya kimsenin at vermemesi? Bir şey diyemiyorum. Burada da S Anadolu yarın çıkıp bitirmeye yakın. Bursa teklerini tekrar ediyorum sizlere. Arkadaşlar. 8. koşu 10 numara Miss Arya. 7. koşu 2 numara Ozgan. 6. koşu 2 numara Bay Patron. 3. koşu 2 numara Tomiris. 2. koşu 3 numaralı Kopahia. 1. koşu 4 numara Esadolu. Bunların hepsi bültene bakar bakmaz ben de ön planda çıkıyor. Şöyle bir şey de söyleyeyim sizlere. Ben Bursa'yı, İzmir'i çok iyi takip ediyorum. 800 tane at net söylüyorum sizlere, takibimde var. Böyle ben bugünkü Ankara'ya çok çalışmadım mesela. İkinci Ankara'yı yakalattım site üyelerine.
Çok çalışmadım çünkü atları tanıyorum. Burada da yarın Bursa'da koşacak atları tanıyorum. Bilginiz olsun. Yani ben böyle programı gördüğüm zaman bir maiden koşuya çalışırım. Onun dışında bir koşuya ben çalışmam. Niye? Hedef öbür program olur veya bu program veya ikisi olur. Ben bu programa çalışsam da fark etmiyor, çalışmasam da fark etmiyor. Örnek veriyorum sizlere. Burada Körebe, Mehmet Altın'ın atı. Turuncu mavi forması var. Tomiris, İbrahim Aracı'nın atı. Ama el değiştirmiş. Bir şey diyemiyorum şimdi. Daniel Doğutur, Serdar Özçolak'ın atı. Sonradan geliyor. Orphan Göl startta kalıyor. Ankara'da koşuyor. Buraya gelmiş. Ki iyi koşar ama startta kalmazsa iyi koşar. Ben size söyleyeyim. Brave Abde, bu atın da start sorunu var. Demirkol, Necati Demirkol muydu? Öyle bir şeydi sahibi. Ama form durumu çok kötü. Handikap 13, 14, 15 dışında bir koşacak potansiyel de yok. Türknur, bu atı tanıyorum İzmir'den. Bursa'ya geldi ama sahibini bilmiyorum. Bir şey diyemem. Ama <clears throat> onun dışında mesela sorduğumuz zaman bakın Kafadar asıl sahibi Arek Niko, Arek Kuyumcuyan sattı. Niye sattı? Start sorunu yüzünden. Şu anki sahibi Şefik Çelik. Bazen starttan çıkıyor, bazen 2 boy, bazen 6 boy kalıyor. Gülfem son yarışında Bursa'da beni yatırdı. Niye yatırdı biliyor musunuz? 2, 5, 6, 8 yazdım. 7 pencere kaldı akasya çiçeği. Onur Atmaca gittim onu yazdım. Gülfem'i sildim. Çünkü Gülfem bir yarış gelen, 10 yarış gelmeyen Saim Görmez'in atı. O da turuncu mavi formalı. Çizgili böyle forması var. Saim Görmez'in atı. Beni yatırdı o gün. Bir şey diyemem. Sağlık olsun. Ahmin Mehmet Çelik'in atı. Kırmızı forması var Mehmet Çelik'in biliyorsunuz. S. Anadolu Kurteller'in atı. Turkuaz lacivert. Değişmez zaten. Makedon sahibini tanımıyorum. Ama İsmail Dinar çok biniyor. Nazan Tuncar olması lazım. Makedon'un sahibi. Onun dışında baktığım zaman Oğulcanım Cemil Keçik. Turuncu forma. Turuncu mavi miydi? Turuncu muydu böyle? İstanbul atı ama at değil bana göre. Bıktım bu atı görmekten. Gelmiyor. Yaz yaz yaz. Bütçe külfeti yaratıyor. Onun dışında Yarissa Hakkı Tarık Dikencik. Tarık Dikencik'in atı. Bordo mavi forma. 8 numaralı Duşanbe. Onur Türker. Kırmızı sarı. Sarı kırmızı forma. Malakka Mehmet Çelik'in ekürisi. Bu yarışta Mehmet Çelik'in atı ekürisi. Silgarimo sahibini tanımıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ben forma numarası hangi pistte başarılı, hangi jokey iyi sürüyor. Bunların hepsini takip ediyorum. Ama bazen olmayınca olmuyor. O yüzden yarın ben size 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Bursa'da tek veriyorum. Geldik İstanbul'a.
Günün birinci koşudan başlayalım. Şartlı 5 dişi 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çim. Burada 2 numaralı Varlıklı. Bana göre yani Hilal Eda ile Güngeli ile normalde bu grubu ayıran bir grup. Ama yarın Varlıklı gelmezse illaki Mavi Bahar veya Günyeli veya Hilal Eda yarışı yani kazanan isim olabilir ama bana göre Varlıklı Anneler Günü'nde ikinci oldu. Ondan sonra çok şeyler bekliyordum. Bu at yarışa göre koşuyor. Yarın iyi koşar mı koşmaz mı bilmiyorum. Ben burada Varlıklı'yı tek tutuyorum. Grubu görür görmez benim bu ayağa çalışmama bile gerek yok. Öyle söyleyeyim. Burada birinci tek Varlıklı. İkinci tek, ikinci koşu Volga 2 koşusu. Kısa vade 6-4 yaş Araplar 1600 metre çim. Burada Duman'ı ben tek tutuyorum. Ben Duman'ı tek verdim. Nasıl kaybetti açın izleyin. Bıktım artık böyle şeylerden. Duman gelmedi, ikinci oldu. Yarın Duman'ı ikinci tek olarak sizlere veriyorum. Yarışı anlatmıyorum burada. Anlatmaya gerek yok. Üçüncü koşu 1 numara Angels Boy çıktığı gibi bitirir. Müslüm Çelik de binmiş. Onun için gelmiş. Burada Aslan Adam var onun stili. Ama Aslan Adam istediği kadar uğraşsın. Angels Boy çok seri bir isim. Yani ben hani Angels Boy belki Aslan Adam birbirini yiyebilirler. Zafer Ateşi'ne veya Kurtularo'ya gün doğabilir. Ama abi Angels Boy çok seri bir isim. Royal Avşar gibi. Burada Angels Boy ben tek veriyorum. 1, 2, 3. tek. Belki yarın Varlıklı, Duman, Angels Boy üçü de kazanacak. Üçlü ganyan işte çifte, ikili bahis neyse. Üçlü ganyan her koşuda yok da o ayarlanıyor koşu sayısına göre. Yani burada 2 tek, 3 tek, 1 tek veriyorum sizlere. 3 tane tek veriyorum. Dördüncü koşu zor. Burada Şahin Semih kaçacak. Kaz Dağı takip edecek. Evet öyle olacak. Mesafe 1600 orta mesafe. Şahin Semih belki boş kalırsa bitirir, bir şey diyemem. Ama burada at vermiyorum. Zor bir yarış. Günün 5. koşusu satış 1. Karakolluk. Yani son yarışına baktığım zaman Sarıhan'dan ikinci olmuş. Onun dışında Beşir Efe dördüncü olmuş. Hepsi derece dışı. Karakolluk diyorum bu ayak. Ne yazarsanız yazın. Hiçbir şey demiyorum. Bu ayağa karışmıyorum. 6. koşu Maiden. Tek Maiden. Buraya da karışmıyorum. Ne yazarsanız yazın burada da. 7. koşu 1 numara Saydam Ateş. Unutmayın, Saydam Ateş Ankara'da Ahmet Çelik ile kazandığı koşuda 6.35 Ganyan'la ben tek verdim. O gün. Geçtiği atlara da bakalım. Söyleyeyim size hemen. Nerede bu? 6.
Durun bir saniye, hemen vereceğim. Saydam Ateş, Gündüz Baba, Hikmet Fırtınası, Yemen Güzeli. Bu koşuda 6.35 ganyanla ben tek verdim. Yarın da tek veriyorum sizlere. Yani Saydam Ateş kim, bu grup kim? Bir şey demiyorum. Normalde bana göre kazanır. 1, 2, 3. Dördüncü tek olarak veriyorum. Beşinci teki veriyorum. Hazırlanın. 8. koşu. C. Cahit miydi bu? Cahit Aybek miydi? Öyle mi hatırlıyorum? Kısa vade 9. 3 yaşlı İngilizler, mesafe 2000 metre kum. Burada da arkadaşlar 6 numaralı Kuzey Yağmuru'nu tek veriyorum. Bültene bakar bakmaz bu at bu gruptan fazla dedim kendi kendime. Ha, sentetikte koşmadı. Olsun, fark etmiyor. Ankara'da kazanmış, İzmir'de kazanmış, Bursa'da kazanmış. Gitsin orada da kazansın. Burada Kuzey Yağmuru tek. Son ayakta da Ayçiçeği yarışın en sonu takip ediyor. Çıkıyor, geliyor. Burada da 1 numara Ayçiçeği. Yani şöyle söyleyeyim. 1. 2. 3. koşu, 7. 8. 9. koşu. 3, 6 tane tek veriyorum size. Birinci koşu 2 Varlıklı. İkinci koşu 3 numara Duman. Üçüncü koşu Angels Boy. 7. koşu Saydam Ateş 1 numara. 8. koşu 6 numara Kuzey Yağmuru. 9. koşu 1 numara Ayçiçeği. Ben işinizi kolaylaştırdığımı düşünüyorum. Yani burada 6 tek, İstanbul programında 6 tek verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane Bursa programına tek verdim. Ben eksiğinizi tamamladım. Bildiğim her şeyi söyledim. Artık gerisini siz halledin. İstanbul geçen günkü yayın istediğim gibi olmadı. Olabilirdi. Ama yarınki bu tekleri mutlaka değerlendirin. Tek atın, ikili yapın, bahis yapın. İnanıyorsanız, güveniyorsanız yapın. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Yazdığınız ganyan olsun. Dediğim gibi zaman buldukça, fırsat buldukça ben yayın yapmaya devam edeceğim. Beni seven, takip edenler için bunu söylüyorum. At saklamam ben. 10. at, 20. at benim için fark etmiyor. 10, 20, 30 ganyan fark etmiyor. Ben de tekse tek veriyorum. Bunu da bilin, bunu da unutmayın. İyi geceler dilerim. Sağ olun dinlediğiniz için. Yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yayını lütfen paylaşın beğendiyseniz.